Tavşan ve kaplumbağanın hikayesi neredeyse her çocuk tarafından bilinir. Hızlı olan tavşanın tembellik sonucu kaplumbağa tarafından geçilmesi, ebeveynlerin çocuklarına tembelliğin kötü sonuçları için verdiği ibretlik örneklerdendir. Aynı hikaye daha farklı şekilde Yunan mitolojisinde de Aşil ve kaplumbağa arasında anlatılmaktadır. Hikayenin batı versiyonunda Aşil, kaplumbağaya avans verir. Kaplumbağa yarışa Aşil'den yüz metre önde başlar. Normal fiziksel kurallar çerçevesinde Aşil'in kaplumbağayı bir süre sonra geçmesi gerekmektedir. Ancak burada devreye ilginç bir paradoks girer. Aşil ve kaplumbağa sürekli hareket halindedir. Aşil kaplumbağa ile aynı hizaya geldiği an kaplumbağa hareket halinde olduğu için biraz daha ilerleyecektir. Bu durumda kaplumbağa öne geçmiş olacaktır. Aşil onunla aynı hizaya geldiğinde kaplumbağa eskisinden çok daha az da olsa yine ilerleyecek ve Aşil yine geriye düşecektir. Bu hesaplamaya göre sonsuza kadar Aşil kaplumbağayı yakalayamayacaktır. Bu meşhur paradoksun temelinde çok bilinen bir matematiksel çıkmaz yer almaktadır. O çıkmazın adı sonsuzluktur. İki boyutlu bir düzlemde x ekseninin artı sonsuza giden bir eğrinin gidişi doğrultusunda x eksenini mutlaka kesmesi beklenir. Ancak birden sıfıra kadar sonsuz çoklukta sayı olduğu için eğri x'i hiçbir zaman kesmez. Aşil'in ya da tavşanın kaplumbağayı yakalayamamasında da, eğrinin x'i kesmemesinde de insan beyninin algılamakta başarısız olduğu o imge yer almaktadır. Sonsuzluk.